Merhaba arkadaşlar, Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nasıl ee, redstone comparator nasıl çalıştırılır göstereceğim. Şimdi arkadaşlar lazım olanlar her zamanki gibi redstone, ondan sonra redstone comparator, ee, lever, bir de dispenser, bu da ok. Yani illa bunlar gerek değil. Arkadaşlar şimdi herhangi bir yere atın şunu. Böyle şu tekli olan yere, tekli var ya şu yanıp sönen redstone torch. Oraya şöyle redstone'ları kaplıyoruz. Ama şu ikili olan yer var ya, ikili redstone torch. Elimle gösterdiğim. Ee, hatta biraz uzatıyor. Oraya lever koyacaksınız arkadaşlar. Lever koyacaksınız. Ondan sonra bunu istediğiniz kadar uzatacaksınız. Böyle. Ondan sonra içine istediğiniz şeyi. Mesela diyelim ki bir tane kule yapabilirsiniz. Onun tepesine de bu şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bu lever çektiğinizde bu tak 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 sürekli. Aa, niye çalışmadı ya? Ha doğru. Arkadaşlar şunu çalıştırmayı unutmayın. Bakın bu yanıp sönüyor. Gördüğünüz gibi gelsene ya Creeper. Creeper dede. Şimdi şöyle bir tane canavar alalım. Tamam. Hemen bunu çalıştırdığımızda önüne geçiyor. Bakın gördüğünüz gibi vuruyor. Şimdi kaç tane kaldı? Bayağı da hızlı atıyor. Taramalı tüfek gibi. Bir tane daha çeksem. Bakın bitti. Bir tane daha koyayım. Hemen. Şöyle basayım. Tamam. Şimdi önüne, önüne birileri geçsin. Şimdi bunu çalıştıralım. Öldür. Öldür onu. Öldürün. Öldürün. Öldür onu. Hepsini öldür. Arkadaşlar bunun içine istediğiniz kadar ok koyabilirsiniz. Bu bitene kadar da koyabilirsiniz. Ben size sadece göstermek amaçlı.
Hadi önüme birisi geçsin. Terörist. Bitti. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.